Merhaba sevgili takipçiler. Party Hard, Party Zekice oynamaya devam ediyoruz. Gazinodayız. Bakalım gazino bölümünde.
Oo, ortam çok güzel.
Yalnız bir şey diyeceğim. Biraz
Şuraya bir girelim. Şöyle şu atmosfere bir girelim. Gazino, yani gazino deyip geçmeyeceksiniz. Harbiden şahane.
şahane ortam.
Şimdi
Moda gireyim. Sen şey yaparken biraz sesini yüksek şey yap.
tamam.
Dövüşçü var orada.
Dövüşçü. Orada ne oluyor?
Adam gazinoda.
Aa, kelepçe.
Evet, kelepçe var, onu gördüm. Yani öldürdüğümüz ilk adamda hemen yakalandık ama şey, bize yardımcı olan elemanlar var. Bilmiyorum, gördün mü? Bu şarkı çok iyi.
<laughs> Harbiden çok güzel.
Dövüşçüler var.
Bodyguard diyorlar galiba. Bodyguard yani.
Ya aynen, bodyguardlar falan. Bak orası para. Şu an dayak yedim mesela ben.
Aa. İçeri almıyorlar galiba. Öyle bir şey mi var? Yani benim bildiğim. Bodyguard'ın o taraftan girdi mesela. Bodyguard engelledi.
Ama beni döven bodyguard değildi. Beni döven maskeli bir tipti.
Benim bayağı zor.
Şuna da bence bir sürpriz yapalım. Allah! O bence polisi aramayacak ama.
Bence de.
Aynen. Orada kavga çıktı. Şu arabaya ne oluyor sence?
Güzel mi arabayı acaba? Araba
Burada da Bay bay. Paraları çalıyorlar yalnız, bakar mısın?
Anladım. Aynen. Hırs. Maskeli beşler.
Paraları çalıyorlar. Ve harbi paraları çaldılar. Oraya ben de girmek istiyorum.
Oo, orada bir kavga çıktı. Kelepçeler.
Kelepçeler havada uçuyor. Sen zaten öleceksin ama acı çekmeden öl. Kelepçeli biri orada bana doğru geliyor. Polis. Öldürmem gör. Git onu yakala. Senin için öldürürdüm ama.
Silah var. Kılıç var. Nasıl kullanıyor?
Bir dakika, bu arada kaçış noktaları öğrendim. Polis geldiği zaman
Al.
neyse. Biz bir şey yapmadan ama şu an
Aa, gelen vuruyor, giden vuruyor ya. Uyuyan halde.
içeriği nasıl temizleriz? Herkes çığlık atıyor şu an.
Şu tarafı nasıl temizliyor? Bunlar.
Buradan içeri herhangi bir giriş yok. O kötü ya. Disco'nun Disco'ya tek bir giriş var.
Kelepçe yediğim bir anda zora gireceğim abi.
Hı?
Kelepçe yediğim bir anda zora gireceğiz.
Şurası çok kalabalık.
Bayağı. İşte kımıldamıyorlar. Durdukları yerde.
Kaldı yirmi kişi.
Zombi aldı. Bu da senin amcaoğlun ya. Garson öldü.
Şu aramaya geliyor. Ben onu orada bitirmeliyim.
Kelepçe yok. Dur. Kafanda şu an kelepçe yok. Kelepçe yok şu an. Son dört kaldı. Pardon dört.
Son dört mü?
Pardon. Pardon.
Ah nerede?
Bunu bir yere.
Dava çözüldü gibi bir şey oldu. Sen geçen seferden kaşınmıştın. Bunu da burada seni atacağım. Sen seni şeyde bırakmayayım. Ben diyorum ki ba batericiyi mi tokatlasak?
Emin misin? Öyle şey olmuyor. İçeri mi? Ya, yakacak mıyız? Ne yapacağız?
Hı?
Bu içeriği yakacağız galiba bu tarafı.
Aa.
Yok yakmayacağız.
Aa.
Alev alacak galiba.
Galiba sahne alev alacak. Bence bu gösteriyi izlememiz lazım.
Bir, iki,
Ben neredeyim? Ha.
yan mıydı?
Dur. Ateşli bir sahne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yanlış saymış olabilirim. Daha şu an hiç ölmedik değil mi biz? Yok. Bir kere yakalandık.
Evet. Lan Mario gelmiyor.
Bence şu ölür gibi duruyor bana. Bilmiyorum. Şurada bir dans edelim bence. Bir insanları rahatsız edelim.
Evet.
Evet.
Yavaş yavaş dağılmaya başladı. Daha sonra iş yapıyor.
Ama ben dışarıda durmayayım. Dışarıda dursam kaçamam.
Havuzun içinde bir birisi var galiba.
Oho!
Oo.
Patladı.
Milletin yanına gidince patlıyor demek ki.
Polis orada takıldı. Polis orada takıldı. Bu ne demek? Takılmadı demek. Suda biri var.
Yalnız oradan görür mü?
Woo!
Şöyle sağ
Kaldı üç kişi.
Şurada, şurada bir kişi daha var.
O çok kolay.
Sağ tarafta o kolay. Tamam. Bunu da hallettik. Hallettik. Tamamdır.
Polis gidiyor. Polis gidiyor.
Şöyle bir ve son olarak da beyaz kaplanımız arkadaşımız uyuyor.
Uyuyor lan.
<laughs> Al onu da götür. Koy sahnenin ortasına. Deniz boğ onu. Havuzda boğ. Boğ boğ ölsün.
Ölecek mi sence?
Bence ölmez.
Köpürüyor şu an ama. Güzel, zorlanmadan geçtik bu bölümü.
Bayağı bayağı güzel bölüm.
Disco.
Disco.
Bir sonraki bölümü de çekelim. Gazinoyu da geçtik.
The Vegas killings were the ones that really threw this son of a bitch into the spotlight. That's when the papers started calling him the Party Hard.
Vegas'takileri tokatladık. Oo. Neon Party. Bu partide çok şey olabilir.
Efektif. Olabilir abi.
Denemek ister misin?
Deneyeyim.
Vallahi şahsen ortada gördüğün gibi
Of babam of.
golf arabası var. Bu arada biz neredeyiz?
Heh, buradayız işte. Golf arabasına bak.
Heh, golf arabasına
Ha, helikopter falan da iniyor galiba burada. Oo, çok
cam silen şeyler var. Burası Gökdelen Tepesi yalnız.
Aynen gökdelen tepesi kardeşim. Gökdelen işini de biliyorsan böyle var. Çok acayip olur.
Şu an ben seni yine kaybettim ama. Heh. Şey, e, şuna bas bir kaçış. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Kaçış noktası yok.
Hiç yok değil mi?
Kaçış noktası yok. Şeyleri kullanabiliriz. Havalandırmaları bir daha bas bakayım ona.
Şu.
Heh. Patlatacak şeyleri.
Şuna gitsem.
Ona bir bas. Oo!
Oo. Bir taşla on on beş. Bir de şunu
Tamam, o patla o patlayacak.
Explosion, explosion. Güzel bir şey yok.
Orayı var ya tarasak aslında. Biri polise haber verdi. Oo! Helikopter konuyor. Çalıştır onu. Heh.
Evet. Bu şekil.
Aynen. Hiç elimize kirletmeden.
Kaçış noktam yok.
Kelepçe var.
Kelepçe var. Abi nereye gideceğim?
Bence lift, lifte kaç.
Abi. Ya abi altmış bir ya.
Kara öldürme miydi lan?
Kara öldürme tabii abi. Karaya bastım orada. X zaten. Buna göre X oluyor.
Aa.
Kolay ama ya. Bölüm hani o kadar zor bir bölüm değil yani.
Peki orayı nasıl...
Yak hemen orayı, yak yak.
Burası nereden yanıyordu? Şu
Aa. Aa. Ne oldu ki? Ben hiç anlamadım şu an hiçbir şey.
orada daha demin çalıştırdığım şey vardı ya. O patladı.
Haydi.
Oy. Oh.
Hadi. Üç kişi kaldı ya. Üç kişi ya. Polis geldi. Polis geldi. Abi. Abi. Abi.
Abi al ya.
Abi.
Abi al, devam et. Böyle bir şey yok ya. Bas hepsi ölsün ya. Yık gökdeleni yık.
Arkadaş ya bir şey yapmadık ya.
Oğlum kelepçe çıktı ya.
Ya abi yeter ama ha.
Şu masanın etrafında dolaşırsın şu masanın.
Abi. Abi de. Oğlum ya.
Oğlum nasıl bir adamsın ya?
Ne pis bir şey bu ya abi ya.
Nasıl bir adamsın ya? Polisin üstüne kaçtın oğlum.
<laughs>
Oğlum parti dağıldı.
Oha.
Parti dağıldı. Şu an
Abi neler oluyor?
onu da çalıştır şuradakini.
Gelmiyor ya. Arkadaş ne <laughs> Abi ben oynamıyorum.
O ölmüyor mu ya?
Vallahi oynamıyorum, billahi oynamıyorum.
Ya oğlum nasıl bir adam oldun çıktın ya? <laughs>
Ya.
Bak orada tek başına bir tane kız var.
Alayım mı?
Alma. <laughs> Git şu tek başına gide olan adamı öldür.
Neyi?
Tek lan şuradaki işte. Polis gidince öldür ama. Yok o daha polisin içeride çok var. Öldür. Tamam. Öldür.
Ha. Ya abi ya yine aynı şeyi yaptım ya. Allah kahretsin ya. Ulan oğlum beni sinir ettiniz. Beni sinir ettiniz. Ya oğlum ya. Ne güzel de başlamış. <laughs> Vazgeçtim.
Oradaki şeyi patlatıp bir şekilde onu kendine doğru çek onu. Bas.
Al burayı sana veriyorum.
Abi niye bana bırakıyorsun?
Abi al işte.
Ya yine aynısı olacak.
Ya abi ne aynısı olacak? Vallahi elim terledi ya.
Bence öyle dans edeceksin. Üzerine çekeceksin. Onlar da anlayacak.
Abi bunlar parti adamı ya.
Bomba falan verildi ya oralarda, yok mu? Vur geleni vur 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 geleni vur. Vur geleni. Çok güzel. Al cesedi koy önüne. <laughs> Bak geleni vur, vuramazsan ayva yeriz. Vur geleni vur. Geleni vur. İşte bu be. Sonunda be. İşte bu be. Çak.
Allah'ım ya.
Sonunda ikimiz beraber bir olup oyunu
Allah'ım ya. Harbi yani o cesedi oraya at, atmak dikkatlerini şey yaptı.
çekiyor.
Çekti. Harbi oraya kadar iyi geldik. Burada da iyi oldu. Sonunda bu bölümü geçtik. Neon Party. Bir sonraki videoda devam ederiz diye düşünüyorum. Çünkü yıllarımızı verdik bu.
Yıllarımızı verdik ama bir saniye e, yayını kesmeden evvel diyorum. Abone olmayı, e, bizi desteklemeyi unutmayın diyorum.
Evet.
E, devamı e, devamı gelecek her videonun tabii ki de.
Doğru diyor.
Özellikle LoL videolarında. E, sizlerin desteğiyle, çünkü bu halkın desteği, sizin desteğiniz.
Evet. <laughs> Başbakanlık şey
Neyse. <laughs> Başbakanlık konuşmamı yaptım ama yani sizin desteğinizle bu kanal büyüyecek, ilerleyecek.
<laughs> ilerleyecek. Ee, mesela sen şu an bu videoyu izliyorsan yani abone ol. Bence ol, olsun değil mi?
Ya bence de
O bence ol yani, bir abone ol, bir yorum yap, bir video beğen. Bizim için bu önemli bir şey.
isteklerinizi atabilirsiniz yorumlarda.
Evet, istek, oyun istekleri olabilir, her türlü şey olabilir. Biz şu an kafamıza göre oyunlar çekiyoruz, bir planımız var. Ama sizin de istek geldiği zaman tabii sizden de videolar çekeceğiz. Sizin istekleriniz doğrultusunda videolar çekeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.